Bankacılıkta şube ve çalışan sayısı her geçen gün azalıyor. Personel ve şube sayısı düştükçe bankalardan çalışanlara çok müşteri talebi geliyor. Bankacılıkta az şube, az personel, çok müşteri dönemi. Paramedya, Türkiye Bankalar Birliği'nin sektörde çalışanlarla ilgili verilerini yayınladı. O verilere göre bankacılık sektöründe çalışan sayısı hızla azalıyor. iki bin on yedi yılında yüz doksan üç bin beş yüz dört olan sektör çalışan sayısı iki bin yirmi bir Aralık ayı itibarıyla yüz seksen beş bine geriledi. Şubelerde de tasarrufa gidildi. Bankacılık sektörü aynı tasarrufu şubelerde de yaptı. Mevduat bankaları Aralık iki bin yirmi itibarıyla dokuz bin sekiz yüz yetmiş beş şube ile hizmet verirken bu sayıyı dokuz bin yedi yüz yirmi dörde düşürdüler. Bu rakam iki bin on yedi yılında on bin beş yüz elli şubeydi. Yani bankalar daha az şubede, daha az personelle çok müşteriye hizmet verme dönemi başlatmış oldu. Nitekim yüz bin kişiye düşen çalışan ve şube sayısı iki yüz yirmi iki oldu. Yine yüz bin kişiye düşen şube sayısı ise on bir nokta yediye düştü.